Türkiye'nin sahip olduğu her büyük eser gibi bu projenin de ülkemize kazandırılmasında pek çok engeli aşmak zorunda kaldı. Hatırlarsanız Boğaz'a yapılan ilk köprüyü inşa ederken birileri bu eserin İstanbul'a yapılmış en büyük kötülük olduğunu söyleyebilecek kadar ileri gitmiş, projeyi sabote etmek için her yolu denemişlerdi. Buna rağmen artık adı on beş Temmuz Şehitleri Köprüsü olan bu eser tamamlanıp hizmete açılmıştı. İkinci köprü yapılırken bu defa aynı hezeyanlar rahmetli Özal üzerinden tekrar sergilenmişti. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü de bu utanç verici tartışmaların eşliğinde inşa edilip bitirilmişti. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığımız döneminde Marmaray projesine başladığımızda aynı zehirli oklar bu defa bize yöneldi. Uzun bir mücadelenin ardından bu eseri de tamamlayıp hizmete sunduk. Mahkeme mahkeme dolaşarak dört yıl bizi geciktirdiler. Sonunda tamamladık. Tabii şimdi rahatlıkla Marmaray'dan birlikte Asya'dan Avrupa'ya geçiyorlar. E aynı şekilde Avrasya. Ve Avrasya'da da şimdi girmeyeceğim detaylarına, yine Avrasya'da hani beşli çete diyorlar ya. Ya beşli çete dediklerin koy bir kenara. E burada aynı siyasi görüşü paylaştıkları arkadaşlarımız Avrasya Tüneli'ni yapanların içindeydi. Boğaz'ın üçüncü gerdanlığı Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün inşası boyunca kampanyalar yürüttüler. Manşetler attılar. Gösteriler yaptılar. Daha dün gibi gözlerimin önünde. Boğaz'dan gelip güçleri yetse inanın her türlü ihaneti yapabilirlerdi. Bir mahkeme kararını yanlış anlayarak üçüncü köprü artık iki beton kuleden ibaret manşeti atanların sefilliklerini unutmadık. Aynı güruh Çanakkale'deki köprü içinde demediğini bırakmadı. Bizim bu tür hezeyanlara cevabımız her zamanki gibi gündemimizdeki projeyi süratle tamamlayarak milletimizin hizmetine sunmak olmuştur.
bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nün bir diğer önemli özelliği kamu özel işbirliği modeliyle yap işlet devret dediğimiz yöntemle ülkemize kazandırdığımız son büyük şaheser olmasıdır. Ama Bay Kemal yap işlet devret ne demektir? İnanın bilmez. Anlamaz. Böyle her yiğidin kârı değil. Bunun için bu alanda mürekkep yalamak lazım. Böyle bir durum yok. Yıllardır birileri bu yatırım modeli üzerinden bizi itham ediyor. Bize bühtan ediyor. Bizi yerden yere vuruyor. İGA'yı yaptık. Onunla ilgili de konuştular. Şimdi İGA nedir diye sorsam bilmez. Ve şu anda dünyadaki ilk üç havalimanından bir tanesi İstanbul Havalimanı. Nitekim Çanakkale'deki bu eserin ihtişamını insanların kafasında soru işaretleri oluşturarak gölgelemek isteyenler hemen harekete geçti. Ve işte İstanbul Havalimanı da aynı şekilde dünyada gerçekten çok büyük sesler getirdi. Hala da devam ediyor. Ve şimdi yüklenici firmalar, işletmeci firmalar buraya ilave bazı proje tadilatı ile güzellikler yapacaklar. Geçmediğimiz köprünün parasını ödüyoruz çarpıtması yaptılar. En somut örneği olan bu bühtanları elbette biz kale almıyoruz. Bir kulağımızdan girip öbüründen çıkıyor. Bununla birlikte ola ki bu yalanlar sebebiyle tereddüde düşen vatandaşlarımız varsa onlar için kısaca kamu özel ortaklığı veya yap işlet devret projelerinin ne anlama geldiğini şöyle bir kez daha hatırlatmak isterim. Kamu özel ortaklığı projeleri tüm dünyada yaygın olarak kullanılan bir altyapı modelidir. Dünyada sadece iki bin yirmi bir yılında bu modelle otuz beş virgül altı milyar dolarlık yatırım yapılmıştır. Türkiye bu modeli en verimli şekilde kullanan Avrupa'da üçüncü, dünyada on üçüncü ülke durumundadır. Almanya yeni otoyol projelerinin önemli bir kısmını bu modelle hayata geçirme kararı almıştır.
Amerika bir süre önce açıkladığı bir buçuk trilyon dolarlık altyapı projesinin önemli bir bölümünü bu modelle hayata geçirecektir. Ülkemiz geçtiğimiz yirmi yılda ulaştırma ve haberleşme alanında bu modelle otuz yedi buçuk milyar dolarlık yatırıma kavuşmuştur. Bay Kemal, bak bunları milli bütçeden yapmadık. Kendileri tedarikçi, aynı zamanda yatırımı yaptılar ve belli bir süre bunu işletiyorlar. Yapılan analizler iki bin yirmi dört yılında kamu özel ortaklığı projelerinin hazineye olan yükünün neredeyse sıfırlanacağını, bir sonraki yıldan itibaren de katlanarak artan bir gelir kaynağı haline dönüşeceğini gösteriyor. Tabii bu hesap sadece garanti rakamlarıyla ilgilidir. Yatırımın devreye girdiği andan itibaren devletin vergi, zaman, akaryakıt, bu noktada tabii akaryakıt tasarrufu ekonomik canlılığın getirdiği kazançlar başta olmak üzere elde ettiği gelirler kamunun kar hanesine hemen yazılmaya başlanmaktadır. Kamu özel işbirliği modeliyle iki bin üç iki bin yirmi bir yılları arasında hayata geçirilen yatırımların ülkemizin milli gelirine üç yüz doksan beş milyar dolar, üretime sekiz yüz otuz sekiz milyar dolar, istihdama bir milyon kişi katkısı zaten olmuştur. Bu katkı her geçen yıl artarak sürecek, işletme sürelerinin sonunda da yapılan eserler devlete geçecektir. Daha yeni, bugün Adil Bey, Antalya ile ilgili tahsilatı yaptınız mı? Ne kadar? iki nokta yüz otuz sekiz milyar dolar Antalya Havalimanı ile ilgili biliyorsunuz. Dikkat edin, süreyi uzatma ihalesi yapıldı ve onun ilk taksidi iki milyar yüz otuz sekiz milyar do-, milyon dolar olarak hesaba girdi. Olacak. İş bilenin, kılıç kuşananın. Olay bu.